Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu videonuzda logoyu ekliyoruz. Herhangi bir logo ne isterseniz zaten anlattığımda daha detaylı göreceksiniz. Logomuzu 360 derece döndüreceğiz. Yani videomuzu oynarken logonuzu sağ köşe, üst köşe nereye bırakırsanız orada videomuzun içinde logomuzun döndüğünü, doğal olarak da video içinde bir logo döndüğünde dikkat çekecek ve videonuz daha popüler hale gelecek. Lafı uzatmadan direkt videoya giriyorum kankiler. Şimdi videomuzu direkt bir bulalım. Hatta şuradan logomuzu alalım ilk. Ben logomu aldım ilk. Bir tane de video seçelim buradan. Şu videomu alayım kankiler. Bakın videomu attım şuraya. Tamam mı? Şimdi videomuz bu. Ses olmasına gerek yok şuradan. Sesi ayırayım. Ses gelmesin. Videomuz bu kankiler. Bu kadar basit. Logomuz da bu. Yani ben bunun dönmesini istiyorum. Şöyle sonuna kadar da eşleyelim. Şöyle üstteki logo fotoğrafımızı tıkladığımızda biliyorsunuz şuradan hemen tıklıyoruz. Şöyle ben sağ alt köşeye getiriyorum. Beni tane tane izlediğinizde kankiler sıkıntı olmayacak. Hemen çözeceksiniz işi. Şöyle sağ köşe bence ideal. Şimdi bunu yaptıktan sonra çok basit kankiler, gördüğünüz gibi şurada FX var. Bakın burada video FX'in içinden arayacağız. Ya da kısaltmayı biliyorsanız direkt kısaltmayı kullanabilirsiniz. Yani video FX'in içinden teker teker aramaktansa mesela basit 3D biz bunu kullanacağız ya da şuradan silin. Şurada video FX var ya, buradan aşağı inip bakın perspektif basit 3D hemen tutuyoruz, bak sürükleyerek logo yani fotoğrafımızın içine attık. Bitti mi? Bitmedi. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Şu logo yani mcht dlk yazan yeri tıklıyoruz. Tamam mı? Bakın buradan geldik. FX var ya, basit 3D yazıyor. Aynen ona geldik. Bakın kullanacağımız sadece şurası kankiler. Bakın bir tane seçtik. Yani burada tıkladık ya, K attık şuraya. Yani şu K attık gördüğünüz gibi. Bakın şurada bir işaret belirdi. Hemen videonun sonuna geldik. Burada durduk. Şimdi biz videomuzu 360 derece dönmesini istiyoruz ya. Bakın tıkladık. Tamam mı? Hemen şu videoyu başa sardık. Oynattık. Gördüğünüz gibi ağır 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 dönüyor şu an. Tamam mı?
Şurada 1 yazıyor ya kankiler. Burayı tıklıyoruz. Mesela burayı 8 yapalım. Dikkati şimdi burada göreceksiniz. 8 yaptık, tamam mı? Bakın videoyu başa alalım. Başa alalım. Sağ tarafa odaklanıyoruz. Hızı gördünüz mü? Tabi bu hızla da dönmesin. Ya 5 ideal aslında buraya. Şöyle şurayı 5 yapalım. Bence daha tatlı dursun. Evet. Logomuz. Şimdi bir videomuzu YouTube'a koyduk. Video izleniyor. Tabi bu tarz efektler olduğunda insanların ayrı bir dikkatini çekiyor. Hoşuna gidiyor. Gördüğünüz gibi sağ köşede resmen bir 3 boyut verdik böyle. O havayı kaptırdık. Çünkü 360 derece döndürüyoruz. Ya bu kadar basit kankiler. Detaylı bir şekilde anlattım. Siz de bu yolları yaparak videonuzda işte nedir? Bir bildirim atabilirsiniz. İşte bildirimleri aç yazarsınız veya videomu beğen logosu yaparsınız. Dönerken insanların dikkatini çeker, videonuzu beğenirler gibi gibi gibi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kankiler, kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Sayfamızı takipte kalmaya da devam ediniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.